İşte namazdan sonra işte.
Akşam sonra arıtma yapmıyorum. İçiyorum yani, yalan yok. Bizim rakı almadıydı. Bu
Bayramdan önce gaz arzı sağlandı. Aslında hem abonelik işlemler hem de bağlantı anlaşmasını yapan dostlarımız gazı kullanmaya başladı. Malum bayram arefesindeyiz. Biz de gaz sözleşmesini ilk yapan büyüğümüze hem bayramını kutlamak hem de doğal gazla pişmiş çayını kahvesini içmeye geldik. Tekrar Amasra'mıza hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun şey yapanlardan. Çöp de suyu sıcağını soğuğunu ayarlıyordum. Bunda öyle değil. Ayarlıyorsun gene. Foşu foşu yıkanıyorsun. Ne sıcak ne soğuk aramıyorsun yani. En güzel o.
Şimdi misafirlere ne ikram edeceksin doğalgazda?
İlk defa ocakta kahve pişireceğim. Onları ikram edeceğim.
Yakarken çeksin, dur.
Başı nerede?
Tamam, gerek yok, sen koy da yok.
Yaksın mı?
Yok yok, gerek.
Misafirlerime kahve pişiriyorum şu anda. Buyurun başkanım. İlk defa pişirin bakalım sizler.
Amasra'mıza hayırlı uğurlu olsun. Hüseyin abimizin, Hüseyin Albayrak'ın evindeyiz. Bayram önü hem bayramlaşıyoruz hem de doğalgazla pişen ilk kahveyi beraber yudumlayacağız. Onlar içmelik değilmiş. Alalım arayın.
Hakikaten nerede nereye götürüyor? Ha. Çekim yaptınız bit. Ha, pardon ya.
Buyurun enişteciğim kahveniz. Afiyet olsun.